Selam dostlar. Şimdi mikrofonları evde bırakmışız, evde unutmuşuz. Yine sesler az geliyor diye kızacak bazı dostlarımız. Depremin 22. günü Elbistan'ın Gücük köyündeyiz. Buraya badem sevkiyatımız vardı, onları getirdik. Ama tabii ceviz adam ceviz olmazsa olmaz. 25-30 tane yine cevizlerimiz var. Onlar da dikilecek. Bunlar da bademlerimiz. Ferragnes, Ferraduel çeşidi bademlerimiz dedim ya, bizde meyve çeşitleri de vardı diye. Bunları getirdik. Buranın hem toprak yapısı olarak hem de arazi olarak bademe daha uygun. Şöyle ben alayım, bir yandan sesimi de duyasınız. Bakın toprağın alt tarafı şeyli, kireçli bir toprağı var. Alt kayalık ve kireçli. Öyle olunca burada badem daha iyi olacak diye düşünüyorum. Burası bizim Kantarma diye bir köyümüz var. Bu ileride Elbistan'ın Kantarma köyü. Orada Ercüment Bey vardı. Geçen sene bu zamanlar ceviz fidanı getirmiştik. Bu İbrahim Beyler de onun dostları, arkadaşları. Bunları da badem bahçesi yapıyoruz buraya. Evet, getirdiğimiz bütün fidanları dikim öncesinde bu şekilde derin bir vaziyette gömmemiz lazım. Bakın şu anda bu abimiz de sigara içtiği için onu çok çekmiyorum. Gençlere kötü örnek olmasın diye. Yani bu zamanda da kimseye karışmıyoruz tabii. Ben de çok içtim, 35 sene içtim. İbrahim abi gel bakalım, ne yapıyorsun? Bunlar ne? Millet diyor deprem oluyor, sen yeni bahçe kuruyorsun.
Ha.
Ne diyorsun bu işe?
Ya deprem oluyor, hayat dönüyor.
Hayat devam ediyor değil mi?
Hayat devam ediyor. Yoksa deprem oldu diye hepimiz oturup ah vah derken işte sonuçta evet bu
Daha çok çalışmamız lazım değil mi? Yani bu enkazı kaldırmak için hepimiz daha fazla çalışmamız lazım. Ben de o kanıdayım.
evet evet.
Zaten dükkanın içerisinde bir odayı şey yaptık abi. Ofisin bir odasını yatakhane yaptık oğlumla. Depremin 3. gününden sonra orada yaşamaya başladık. Şimdi de bir konteyner yapıyoruz şeye.
Evet.
Fidanlığı aileyi de getireceğiz. Ailecek fidanlıkta yaşayacağız artık. Yani kesinlikle
Valla işte en iyisi, en iyisi.
hiç kimse bulunduğu şehri terk etmesin. Bana diyorlar ya sen Erzincanlısın. Maraş'ta böyle bir yıkım oldu, artık gidersin herhalde. Hatta bazı arazi teklif edenler oldu. Gel bizim burada yap diye. Ben dedim ki vallahi Maraş'ı terk edeceksen bile bugün terk etmem. En az 3-5 sene daha dururum. Bura ayağa kalkar, gidilecekse ondan sonra gider. Bu zamanda gitmek vatana ihanettir. O yüzden kimse köyünü yurdunu terk etmesin dostlar. Yani buralarda hayat devam ediyor. Hiçbir sıkıntımız yok.
Böyle şöyle çukuru şöyle bir başta şey açtık, şuraya su bırakırız.
Hortumla yukarıdan güzelce bir sulayacağız.
Yok şu dibe bırakırız.
Yo yo, şuradan bir sulayalım ki fidanların köküne doğru gitsin.
Şimdi mi?
Şimdi veya akşam, yarın, yani fark etmez. Bu bir iki gün içerisinde güzelce sulayalım burayı inşallah. Evet İbrahim abi, ne diyorsun? Köye dönün diyorsun değil mi? Bırakın köyü terk etmeyi, boş ver.
Köye dönün diyorum.
Şehirlerdeki de köylere yerleşmeye başlasın.
Ya artık şehir mehir şu bura hepsi aynı oldu. Hepsi mahalle oldu. Hepsi köy oldu. Hepsi <laughs> şehir oldu.
İbrahim abinin güzel bir restoranı var şeyde, Kantarma'da.
Orayı kapattık, orayı kapattık.
Tamamen kapandı mı orası?
Bura kapandı, burada faaliyet gösterecekti işte.
Ha, burayı açacaksınız. İyi, iyi bari.
Burada. Burada güzelleşecek, burada.
İnşallah, inşallah. Evet dostlar, şöyle hocam, bu da Selim hocam yine.
Merhaba arkadaşlar.
Selim hocam ablasını ve eniştesini enkazda aldı, enkazdan aldı. Kaç gün sonra aldık hocam?
5 gün sonra.
5 gün sonra ancak enkazdan çıkartabildik değil mi?
5 gün sonra. Evet maalesef.
Allah rahmet eylesin. Makamları cennet olsun inşallah.
Amin.
Büyük bir acı ama hocam da aynen hayatına devam edecek, ediyor. Bir gelsin diye getirdim. Biliyorsunuz bana kameramanlık yapar, yol arkadaşlığı yapardı. Kendisini seviyoruz. Bakın ablam da oradan çay yapmış getiriyor. İşte güzellik bunlar. Bunlar güzelliklerimiz. Şöyle bir tekrar bir selfie çekilelim de biz. Evet İbrahim abi. Abimizin ismi neydi? İbrahim.
Bu da İbrahim.
O da İbrahim.
Bizim
İbrahimlerin arası, iki İbrahim'in arasına gireyim, dilek tutayım abi. Gel.
burada Kantarma'da burada
İbrahim abi gel şöyle. İbrahim çok diyorsunuz değil mi?
köyün içinde geçti mi kime İbrahim dersen birisi.
Allah Allah. Bizim burada İbrahim çok.
Hepsi İbrahim.
İbrahim çok. Maraş'ta Ökkeş dedim mi çıkıyorlar.
Ha.
Burada da İbrahim dedim mi tamam diyorsun.
Burada İbrahim dedi mi tamam.
Bak çaylarımız gelmiş abi. Gelin çaylarımızı alalım. Ablam çok teşekkür ederiz. Güzellikler bunlar.
Reklam yapıyor işte diyor.
İbrahim abi hoş geldin. Sen İbrahim değil mi?
Bu da tacı.
Ben Kazım.
Kazım.
Bunlar İbrahim.
Ne bileyim İbrahim'le denk gelirsin dediler.
İbrahim çok ha. Ne diyorsunuz? İyisiniz.
İyidir abi, çok şükür.
Abi sağ olasın.
Ve gofret. Yani köylerde en çok sevdiğim lezzet budur çocukluğumdan beri. O yüzden size de tavsiye ederim. Gofret her zaman iyidir.
Kantarmaya gidecek misiniz?
Kantarmaya gideceğiz.
Ha. Dönüşte yemeğe öyle mi?
Gidecekseniz gidip gelelim. Yok, yemeğe kalamayız. He, direkt geçeriz.
Hani
Bizim de yoğunluk var.
Ahmet abi bana 10
kalacaksanız dedim şey.
Yok, teşekkür ederim.
tane fazla getir.
Evet.
Niye biraz fazla
Ablacığım elinize sağlık.
Afiyet olsun.
getirseydim? Bunun belki şeyi çıkar.
Yok, füresi çıkmaz bizim mallarımızda Allah'ın izniyle füre olmaz da. Ben deprem ikramı olarak 10 tane getirdim fazla. Yoksa fazla olmaz yani bizde. Birebirdir yani Allah'ın izniyle. Kuruyan olmaz. Kuruyan olursa köklerini gördün yani.
Kazım abi gel çay.
Tozlayıcı bunlar da değil mi?
Evet. Tozlayıcı ferradüerler bunlar.
Cevizin.
Şunlar da meyveler. Şunlar meyveler, üzerinde isimleri yazıyor zaten.
Tamam. <coughs> Biz bunu Mesela şunlar kaç tane? Bunu biz
Yani 10 tane 2 tane denk gelecek şekilde dikeceksin.
Yani bana göre de mi diyorsun? Kalakar o.
şöyle yapak.
5 sırada bir sıra, 5 sırada bir sıra dikebilirsin abi.
O 180 burada kaç tane var?
5 sırada bir sırayı bundan dik.
Bu nedir?
Aralıklı dik mi sıralı mı dik?
Aralıklı olarak sıralı da dik ki ileride hasat ederken karışmasın.
Bu ne meyvesi?
Ha, aynı da bu tozlayıcı o şey olan var.
Aynı badem, bu onun tozlayıcısı. Bunu arılar, sinekler tozlar. Kendi kendine tozlanmaz.
Aşı döllemeyi
Ceviz gibi rüzgardan değil, şeyden tozlanır.
arı diyorlar.
Arı döllendiriyor, evet. Bademde, kirazda, bu gibi çiçeklerde arı döllendiriyor. Ama şeyde, cevizde rüzgarla dölleniyor. Evet dostlar, şu anda mikrofon yanımızda olmadığı için seste biraz problem olacak. Kusura bakmayın, deprem hatırası diyelim.
Ahmet'im şunu kesin.
Görüşmek üzere.
Şunu bir kes.
Hoşça kalın.
Allah almasın değil mi?